Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza sekizinci sınıf öğrencilerimize yardımcı olabilmek için iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında da devam ediyoruz. Geçen sene ilgiyle izlenen videolarımız inşallah bu sene de ilgiyle izlenir. Burada sizlerin öncelikle ders kitabımızdaki çalışmaları yapmanız, buraya kontrol için gelmeniz gerekiyor ya da yapamadığınız yerlerde yardım almanız gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız direkt ödevlerini buradan yapmak için geliyorlar. Onlara pek bir faydası olmaz. Öncelikle sizler kafa yormalısınız. Bu sene L G S var. Şimdiden başarılar diliyorum. Her zaman olduğu gibi kitabımızın giriş kısmıyla başlayalım. Konumuz pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanları. Kendisi dışındaki pozitif bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan sayıya mükemmel sayı denir diyerek başlamış kitabımız. Örneğin altı sayısı mükemmel sayıdır. altı sayısının bölenleri, yani altı sayısını tam olarak bölen sayılar bir, iki, üç ve altıdır. Kendisi dışındaki bölenleri olan bir, iki, üçün toplamı altı olduğu için altı mükemmel sayıdır demiş. Sizce altıdan sonra gelen mükemmel sayı kaçtır diye de soru sormuş. Peki atıyorum bir tane sayı deneyelim. Örneğin on sayısını deneyelim. onu tam bölen pozitif tam sayılar nelerdir? bir onu tam böler. on ikiye de tam bölünür. on beşe de tam bölünür. Kendisine de tam bölünür. Yani on sayısının pozitif tam sayı bölenleri bir, iki, beş ve ondur. Peki kendisi hariç diğer bölenlerinin toplamı kaç ediyor? beş, iki daha yedi, bir de burada sekiz. Kendisine eşit mi? Değil. Eşit olmadığı için on mükemmel sayı değildir diyoruz bu tanıma göre. Peki altıdan sonra gelen mükemmel sayı kaçtır? altıdan sonra gelen mükemmel sayı çocuklar yirmi sekizdir. yirmi sekizin bölenlerini yazdığımızda bakın bir yirmi sekizi tam böler. bir kere yirmi sekiz yirmi sekizdir. iki yirmi sekizi tam böler. iki kere on dört yani on dört de yirmi sekizi tam böler. dört yirmi sekizi tam böler. yedi yirmi sekizi tam böler. Şimdi kendisi hariç yani yirmi sekizi şöyle yuvarlak içine alalım. Diğer bölenlerinin toplamı acaba yirmi sekiz mi? yirmi sekiz ise eğer yirmi sekiz mükemmel sayıdır diyoruz. Toplayalım. bir artı iki üç, dört daha yedi, yedi daha on dört, on dört daha yirmi sekiz. Evet, yirmi sekiz altıdan sonra gelen mükemmel sayıdır diyoruz. Gelelim etkinlik kısmına. Verilen pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulmakmış amacımız. Farklı renklerde boya kalemleriyle yapılacakmış.
Aşağıda iki sayı tablosu bulunmaktadır. Birinci tabloda verilen yirmi dört sayısının çarpan çiftlerini bulunuz. Bulduğunuz çarpan çiftlerini aynı renge boyayınız. Aynı işlemi ikinci tabloda verilen on üç sayısı için de yapınız demiş. Birinci tabloda yirmi dört sayısının çarpan çiftlerini bulurken şunu düşüneceğiz. Hangi iki pozitif tam sayıyı çarparsak yirmi dört sayısına ulaşırız? Bakın bir ile yirmi dördü çarptığımızda yirmi dört olur. Demek ki bir ve yirmi dört, yirmi dördün çarpan çiftidir. Peki başka hangi sayıları çarparak, hangi iki tam sayıyı çarparak pozitif tam sayı yirmi dörde ulaşabiliriz? iki ile on ikiyi çarparsak yirmi dörde ulaşabiliriz. Sonra üç ile sekizi çarparak yirmi dörde ulaşabiliriz. Daha sonra dört ile altıyı çarparak yirmi dört sayısına ulaşabiliriz. Bakın burada yirmi dördün çarpanlarını bulduk. Yani yirmi dördü tam bölen sayıları bulduk. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört sayıları yirmi dördün çarpanlarıdır. İkinci tabloda ise bunu on üç için yapın demiş. Çocuklar on üç, bir ve on üç çarpanına sahiptir. Başka da çarpanı yoktur. Neden yoktur? Çünkü on üç asal sayıdır. Sadece bire ve kendisine bölünür. Dolayısıyla on üçün çarpanları da bir ve on üçtür diyoruz. Şimdi gelelim sorularımıza. Her pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir mi? Evet, yazılabilir. Gördüğünüz gibi biz on üçü de yazdık. yirmi dördü de iki sayının, iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazdık. Bütün pozitif tam sayıları iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz. Boyadığınız her sayı için yeni çarpan çiftleri bulunabilir mi? Tartışınız demiş. Şimdi çocuklar boyadığımız her sayı için yeni çarpan çiftleri bulunabilir mi? Bakın her sayı için e, biri bir çarpı bir, ikiyi bir çarpı iki, üçü bir çarpı üç, dördü iki çarpı iki, bir çarpı dört şeklinde yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Dolayısıyla bulunabilir diyoruz. Örnekler ve çözümleri size bırakıyorum. Bilgilenen kısmını birlikte okuyoruz. Bir pozitif tam sayıyı kalansız bölebilen pozitif tam sayıya o sayının böleni denir. Bir pozitif tam sayının böleni aynı zamanda o pozitif tam sayının çarpanıdır. Alanı on iki birim kare ve kenar uzunlukları tam sayı olan dikdörtgenleri bulunuz demiş. Dikdörtgenlerde alan bulunurken kısa kenarla uzun kenar ne olur? Çarpılır. Bakın örneğin alanı on iki birim kare ise kısa kenarı bir, uzun kenarı on iki birim olabilir. bir çarpı on iki on ikidir. on iki birim kare olarak alanını bulmuş oluruz. Peki bu dikdörtgenler, yani on iki birim kare alana sahip olan dikdörtgenler var mıdır başka? Vardır. Nasıl vardır? on ikinin çarpanları şeklinde kısa kenarı iki birim, uzun kenarı altı birim olan bir dikdörtgenin alanı da on iki birim karedir. Başka var mıdır? Bir tane de ne vardır?
kısa kenarı üç, uzun kenarı dört birim olan bir dikdörtgen çizebiliriz. Bu çizdiğim dikdörtgenlerin alanları on iki birim karedir. Burada bir önemli bilgi var. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan doğal sayılara asal sayı denir. En küçük asal sayı ikidir demiş. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara asal sayı diyoruz çocuklar. En küçük asal sayımız iki. Sonrasında üç, beş, yedi, on bir şeklinde devam ediyor. Asal sayılar altıncı sınıfta görmüştük. Burada da doksan sayısının asal çarpanlarının toplamını bulunuz demiş. Peki doksan sayısının asal çarpanları nelerdir? Bunu nasıl buluyoruz? İki yöntemle buluyoruz. Bakın burada öncelikle çarpan ağacıyla bulalım. Sonra da bölen algoritmasıyla bulalım. doksan sayısını hangi iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz? Öncelikle iki çarpı kırk beş yapıyoruz bakın. Sonra kırk beşi de yine iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazıyoruz. üç çarpı on beş kırk beştir. Tekrar on beşi de üç çarpı beş şeklinde yazıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi hep ne oldu? Asal sayılar kaldı. Tabi burada bu çarpan ağacında bu iki devam ediyor aşağıya kadar. Yine üç de burada çarpan olarak devam ediyor. iki de burada devam ediyor. En alta baktığımızda burada asal sayılar kalıyor. İşte bu asal sayılar nedir? doksan sayının sayısının asal çarpanlarıdır. Ve doksan sayısının asal çarpanlarını yazarken farklı asal çarpanlarını yazıyoruz. iki, üç ve beştir. Bunların toplamını sormuş. Toplam ondur diyoruz. Diğer bir yöntemimiz ise bölen algoritması. doksan sayısını yazıyoruz. Sağ tarafına bir çizgi çekiyoruz. Ve bölünebiliyorsa iki ile başlıyoruz. doksan ikiye bölünür. ikiye böldüğümüzde kırk beş. kırk beş ikiye bölünmez. Sonraki asal sayımıza geçiyoruz. üçe bölmeye bölünüyorsa üçe bölüyoruz. kırk beş üçe böldüğümüzde on beş. on beş üçe bölünür beş. beş artık üçe bölünmez. beşe bölünür bir. Bakın burada bir kaldığında çizginin sağ tarafında kalan bu asal sayılar doksan sayısının asal çarpanlarıdır. Dolayısıyla burada farklı olanları yazıyoruz. doksan sayısının asal çarpanları iki, üç ve beştir diyoruz. Bunların toplamını sormuş. Sonuç ondur şeklinde buluyoruz. Hangisi kolayınıza gelirse genellikle sağdaki kullanılır. Onunla asal çarpanlarını bulabilirsiniz bir doğal sayının.
Yine örnek ve çözümleri size bırakıyorum. yüz yetmiş beş sayısını asal çarpanlarının çarpımı biçiminde yazıp üslü ifade şeklinde gösteriniz demiş. Çocuklar, yüz yetmiş beş sayısı ya da bir doğal sayı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılırken bölen algoritmasını kullanabiliriz. yüz yetmiş beşi yazıyoruz. Sağ tarafına bir çizgi çekiyoruz. iki ile başlıyoruz ama ikiye bölünmüyorsa üçe geçiyoruz. üçe de bölünmüyorsa beşe geçiyoruz. yüz yetmiş beş ikiye üçe bölünmediği için beşe bölüyoruz. on yedide üç kere var. üç kere beş on beş. on yediden on beş çıktı. iki kaldı. Yanına beşi indirdik. yirmi beşte beş kere var. otuz beş. otuz beşi de yine beşe bölebiliriz. yedi. yediyi yediye bölebiliriz. bir. Gördüğünüz gibi sağ tarafta beş, beş ve yedi asal sayıları oldu. Biz yüz yetmiş beş sayısı eşittir beş çarpı beş çarpı yedi şeklinde yazabiliriz. Yani buradaki asal sayıların çarpımı yüz yetmiş beş sayısını verir. Asal çarpanlarının çarpımı budur. Üslü ifade şeklinde gösteriniz demiş. Burada beşin kendisiyle çarpımı beşin karesidir. Çarpı yedi yazacağız. yedinin üssü birdir. yedi üssü bir yediye eşit olduğu için burada bu biri yazmasak da olur. Dolayısıyla yüz yetmiş beş eşittir beş üssü iki çarpı yedi şeklinde gösterilir. Geldik diğer bir çalışmamıza. B ve A birer pozitif tam sayı olmak üzere yüz kırk dört eşittir B çarpı iki üssü A ifadesinde B'nin en küçük değeri için A'nın alabileceği değeri bulunuz demiş. Burada yüz kırk dördü asal çarpanlarının çarpımı şeklinde bir yazalım. Sonrasında sorumuzun cevabına ulaşalım. Yine iki ile başlıyoruz. ikiye bölünebiliyor. yüz kırk dördü ikiye böldüm yetmiş iki. yetmiş iki ikiye bölünür otuz altı. otuz altı ikiye bölünür on sekiz. on sekiz ikiye bölünür dokuz. dokuz üçe bölünür üç. üç üçe bölünür bir. Evet, yüz kırk dört yerine eşittir diyorum. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane iki var. Dolayısıyla iki üssü dört yazıyorum. Çünkü iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki yazacaktım. Üslü ifade olarak gösteriyorum. Sonrasında ise üç ve üç var. üç kere üç dokuzdur. Bu dokuz olarak yazıyorum. Bakın burada üslü ifade olarak yazmamış. B'nin en küçük değeri dokuzdur burada. Çünkü tabanı ikiden farklı olan burada üç var. Dolayısıyla şimdi sorumuzun cevabını bulurken de şunu yapıyoruz. B çarpı iki üssü A. O zaman ben iki üssü A çarpı B şeklinde çarpma işleminin değişme özelliği var yazarsam burada ikinin dördüncü kuvveti iki üssü A'ya, dokuz da B'ye karşılık gelecektir. Dolayısıyla A burada B'nin en küçük değeri için dört olur diyoruz.
Geldik uygulayalım kısmına. Birinci sorumuzda aşağıdaki sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz demiş. Pozitif tam sayı çarpanları bulunurken bir doğal sayıyı hangi iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz? Onlara bakacağız. Örneğin A seçeneğinde bir çarpı yirmi sekiz yirmi sekizdir. iki çarpı on dört yirmi sekizdir. dört çarpı yedi yirmi sekizdir. Dolayısıyla yirmi sekiz sayısının pozitif tam sayı çarpanları nelerdir? bir, iki, dört, yedi, on dört ve yirmi sekizdir diyoruz. elli ikide ise yine bir çarpı elli iki elli iki, iki çarpı yirmi altı elli iki, dört çarpı on üç elli ikidir. elli ikinin pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, dört, on üç, yirmi altı ve elli ikidir. yüz yirmi sekizin pozitif tam sayı çarpanlarında bir çarpı yüz yirmi sekiz yüz yirmi sekiz, iki çarpı altmış dört yüz yirmi sekiz, üç ile yok, dört çarpı otuz iki yüz yirmi sekiz, beş ile yok, altı ile yok, yedi ile yok, sekiz ile var mı? sekiz ile var. sekiz çarpı on altı yüz yirmi sekiz, dokuz ile yok, on, on bir, on iki, on iki ile de yok. E, dolayısıyla pozitif tam sayı çarpanları yüz yirmi sekizin nedir? bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört ve kendisidir. yüz yirmi sekizdir. Geldik üç yüz altmış dörde. Çocuklar iki sayının çarpımı şeklinde yazdığımızda bir çarpı üç yüz altmış dört üç yüz altmış dörttür. iki çarpı yüz seksen iki üç yüz altmış dörttür. üç böleni yoktur üç yüz altmış dördün. Dolayısıyla dört çarpı doksan bir üç yüz altmış dörttür. Sonrasında yedi çarpı elli iki üç yüz altmış dörttür. on üç çarpı yirmi sekiz üç yüz altmış dörttür. on dört çarpı yirmi altı üç yüz altmış dörttür. E o zaman üç yüz altmış dördün pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, dört, yedi, on üç, on dört, yirmi altı, yirmi sekiz, elli iki, doksan bir, yüz seksen iki ve üç yüz altmış dört yani kendisidir diyoruz.
Gelelim ikinci çalışmamıza. Aşağıdaki sayıları asal çarpanlarının çarpımı biçimde yazıp üslü ifade şeklinde gösteriniz demiş. Bir kenarda bölen algoritmasıyla yetmiş sayısının asal çarpanlarını bulalım. yetmiş ikiye böldüğümüzde otuz beş, otuz beş beşe bölünür yedi, yediyi de yediye böleriz bir. Burada yetmiş yerine eşittir iki çarpı beş çarpı yedi yazarız. Dolayısıyla ne olacaktır? Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmış olacaktır. yüz otuz ikiye bakalım. yüz otuz ikiyi de ikiye bölebiliyoruz. altmış altı. ikiye böldüm altmış altıyı otuz üç. otuz üçü üçe bölüyorum on bir. on biri de on bire böldüğümde bir. Burada da yüz otuz iki yerine ne yazıyoruz? Bakın burada iki çarpı iki, ikinin karesidir. Çarpı üç çarpı on bir şeklinde yazıyoruz. üç yüz sayısını da şurada yapalım. ikiye böldüğümüzde yüz elli. yüz elli ikiye bölünür yetmiş beş. yetmiş beş iki, ikiye bölünmez. üçe böleceğiz. yirmi beş. yirmi beşi beşe böleriz. beş. beşi beşe böleriz. bir. Burada bakın iki çarpı iki, ikinin karesi üç yüz eşittir ikinin karesi çarpı bir tane üç var. üç. İstersek bunu üç üzeri bir de yazabiliriz. beş çarpı beş. beşin karesi şeklinde gösteriyoruz. altı yüz kırk sekiz sayısında ikiye böldüğümüzde üç kere iki kere dört kere üç yüz yirmi dört. Yine ikiye bölünür. bir kere altı kere iki kere yüz altmış iki. ikiye bölünür seksen bir. seksen bir üçe bölünür yirmi yedi. yirmi yedi üçe bölünür dokuz. dokuz üçe bölünür üç. üç üçe bölünür bir. Şimdi bakalım. Asal çarpanlar iki ve üç gördüğünüz gibi. Burada üç tane iki var. Yani iki üssü üç çarpı. Burada ne var? dört tane de üç var. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç yani üçün dördüncü kuvveti şeklinde gösterilir. Üçüncü çalışmamızda yandaki tabloda verilen sayıların asal çarpanlarının bazıları yazılmıştır. A, B ve C şeklinde gösterilen asal çarpanları bulunuz. Bulduğunuz değerleri A eşittir A kare çarpı iki üssü B çarpı C'nin küpü ifadesine yerine yazarak A sayısını hesaplayınız demiş. Evet, tabloda yirmi sekizin asal çarpanları yazılmış. iki var, diğeri yok. yirmi sekizi asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük on dört. on dördü ikiye böldük yedi. yediyi de yediye böldük bir. Burada iki ve yedi yirmi sekizin asal çarpanlarıdır. Dolayısıyla A yerine ne yazacağız? yedi yazacağız.
otuz dördün asal çarpanları ikiye böl on yedi. on yedi asal sayıdır. on yediye bölünür bir. iki ve on yedidir. Burada on yedi var. B yerine iki yazacağız. kırk ikinin asal çarpanlarını bulalım. ikiye böldüm yirmi bir. yirmi bir üçe bölünür yedi. yedi de yediye bölünür bir. Dolayısıyla iki, üç ve yedidir. Burada iki ve yedi var. C yerine üç yazacağız. Şimdi A sayısını bulalım. A yerine yedi yazıyoruz. A kare yedinin karesi çarpı B yerine iki yazacağız. Yani burada iki üssü B, iki üssü iki olacak çarpı C yerine de üç yazacağız. üçün küpü. Evet, yedinin karesi kırk dokuz, ikinin karesi dört, üçün küpü de yirmi yedidir. kırk dokuz, dört ve yirmi yedinin çarpımı da A sayısını verir. Bir kenarda çarpalım. kırk dokuz ile dördü çarpalım. dört kere dört, dört kere dokuz otuz altı elde var üç, dört kere dört on altı, üç de elde on dokuz, yüz doksan altı. Şimdi yirmi yedi ile çarpalım. yedi kere altı kırk iki elde var dört. yedi kere dokuz altmış üç, dört de elde altmış yedi. yedi kere bir yedi, altı da elde on üç. iki kere altı on iki, elde var bir. iki kere dokuz on sekiz, bir de elde on dokuz. iki kere bir iki, bir de elde üç. iki, dokuz, on ikinin ikisi elde var bir, dört, beş. beş bin iki yüz doksan ikidir A sayısı. Evet, geldik dördüncü çalışmamıza. B, X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere iki yüz seksen eşittir B çarpı iki üssü X çarpı beş üssü Y eşitliğinde X artı Y'nin en büyük değeri için B'nin alabileceği değer, alacağı değeri bulunuz demiş. Bakın burada iki ve beş nedir? Asal sayılardır. iki yüz seksen sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmış. O zaman biz de iki yüz sekseni bu şekilde yazalım. ikiye böldüğümüzde yüz kırk, yüz kırkı ikiye böleriz yetmiş, yetmişi ikiye böleriz otuz beş, otuz beş beşe bölünür yedi, yedi de yediye bölünür bir. Evet, şimdi iki yüz seksen yerine bakın ben asal çarpanlarının çarpımını yazıyorum. Burada iki çarpı iki çarpı iki yani ikinin küpü çarpı beş üssü bir çarpı yedi var. yedi üssü bir ya da. O zaman ne olacak? ikinin x'inci kuvveti ikinin üçüncü kuvveti. X burada ne olacak? üç olacak. beşin y'inci kuvveti burada da beşin birinci kuvveti. Y de burada bir olacak. Bize B'nin alacağı değeri sormuştu. B eşittir yedi olur diyoruz.
Geldik beşinci çalışmamıza. Aşağıdaki ağaç diyagramında A, B, C ve D harflerine karşılık gelen sayıları bulunuz demiş. Şimdi çocuklar burada on sekiz ile A çarpılacak, yetmiş iki sayısına ulaşılacak. Dolayısıyla on sekiz ile dördü çarparsak yetmiş iki olur. A dört olacak. Peki dört A ise iki ile C'nin çarpımı da dört olacaksa C yerine de ne yazmalıyız? iki yazmalıyız. Peki bu tarafa gelelim. on sekizi dokuz ile ikinin çarpımı şeklinde yazmalıyız. dokuzu da üç çarpı üç şeklinde yazmalıyız. Dolayısıyla buradan A dört, B iki, C iki, D de üç olarak bulunur. Altıncı sorumuzda Cemre elindeki fındıkları arkadaşlarına yandaki ardışık bölmeye uygun şekilde dağıtmıştır. Aycan'ın Cengiz'den kaç fındık fazla aldığını, Burcu'nun Doruk'un toplam kaç fındık aldığını bulunuz demiş. Burada bölen algoritmasında sayımıza ulaşmak için ne yapmamız gerekir? Tersten gitmemiz gerekir. Yani şöyle düşünün. Aycan'ın aldığı fındık sayısını ikiye böldüğünde Burcu'nun aldığı fındık sayısı ortaya çıkmış. ikiye böldüğünde Cengiz'i bulmuş falan filan. Peki biz ne yapacağız? Tersten gideceğiz. Yani bir ile beşi çarpacağız. Doruk'a beş fındık. Bakın burada beş, beşe bölünmüş bir olmuş gibi. Sonra beşi üç ile çarpacağız. on beş Cengiz'in fındık sayısını. on beşi iki ile çarpacağız. otuz. Burcu'nun fındık sayısını. otuzu da iki ile çarpacağız. altmış. Aycan'ın fındık sayısını bulacağız. Aycan'ın Cengiz'den kaç fındık fazla aldığını bulunuz. Aycan altmış almış, Cengiz de on beş almış. Aradaki fark kırk beş fazla fındık almıştır diyoruz. Burcu ve Doruk'un toplam fındık kaç fındık aldığını bulunuz. Burcu otuz tane, Doruk beş tane, toplamda otuz beş tane fındık almışlardır diyoruz. Yedinci sorumuzda Sevcan öğretmen iki öğrencisini alanı otuz sekiz metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçeyi şeritle çevirmeleri için görevlendirilmiştir. Bahçenin kenar uzunlukları asal sayı olduğuna göre kaç metre şerit kullanılacaklarını bulunuz demiş. Bir dikdörtgenin alanı bulunurken kısa kenarla uzun kenar çarpılır. Peki alanı otuz sekiz metrekare ise kısa kenarı ne olabilir? bir olabilir. Uzun kenarı da otuz sekiz metre olabilir. Ancak bize ne demişti? Kenar uzunlukları asal sayıdır. bir de asal sayı değil, otuz sekiz de değil. O zaman bizim bahçemizin çocuklar alanı şu şekilde olacak. otuz sekizin çarpanları nedir? bir çarpı otuz sekiz. otuz sekiz, iki çarpı on dokuz da otuz sekiz. Dolayısıyla iki asal sayıdır, on dokuz da asal sayıdır. Bahçemizin kenar uzunlukları iki metreye on dokuz metredir. Peki kaç metre şerit kullanacaklarını nasıl bulacağız? Çevre uzunluğu kadar şerit kullanacaklar. Çevre uzunluğu bulunurken de kısa kenarıyla uzun kenarı toplanır dikdörtgenin iki, iki artı on dokuz iki ile çarpılır. Çünkü iki tane kısa iki tane uzun kenarı olduğu için. Peki şimdi ne yapacağız? iki artı on dokuz yirmi bir. yirmi biri de iki ile çarptığımızda kırk iki metre şerit kullanmalıdır diyoruz. Geldik sekizinci sorumuza. Olduğuna göre yüz kırk sayısının A, B ve C cinsinden eşitini yazınız demiş. Bakın A iki, B beş, C de yedi. Bunlar asal sayılar. Biz o zaman yüz kırk sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazalım. yüz kırkı ikiye bölelim yetmiş, yetmiş ikiye bölelim otuz beş, otuz beşi beşe bölelim yedi, yediyi yediye bölelim bir. yüz kırk yerine biz iki çarpı iki çarpı beş çarpı yedi yazabiliriz. Peki burada A iki olduğuna göre iki yerine A yazalım. A çarpı A çarpı beş yerine B yazalım çarpı yedi yerine de C yazalım. A çarpı A çarpı B çarpı C. Yani bu yüz kırkın A, B, C cinsinden gösterimidir. Bunu da A çarpı A, A karedir. yüz kırk eşittir A kare çarpı B çarpı C şeklinde yazabiliriz. Dokuzuncu sorumuz ne demiş? A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere E eşittir beş üssü A çarpı yedi üssü B'dir. Buna göre E sayısını alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir demiş. E sayısı eşittir beşin A kuvveti çarpı yedinin B kuvveti ise ve en küçük değerini arıyorsak bu A, B sayıları da birbirinden farklı pozitif tam sayılarsa örneğin A bir iken B iki olabilir ya da A iki ise B birdir. En küçük değeri bulmak için bir ve iki sayılarını vermeliyiz. Şimdi çocuklar burada yedinin ikinci kuvveti dersek yedinin karesi kırk dokuzdur. Sayımız ne olacaktır? beş ile çarpılacak ve büyük çıkacaktır. Dolayısıyla E sayısının en küçük değerini bulmak için A yerine iki, B yerine bir yazmalıyız. beşin karesi çarpı yedinin birinci kuvveti. beşin karesi yirmi beş, yedinin birinci kuvveti yedi, yirmi beş çarpı yedi de yüz yetmiş beştir. Dolayısıyla bu şartlarda E sayısının en küçük değeri yüz yetmiş beş olur. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, bu konumuzu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde en küçük ortak kat ile devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.